Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Bursa merkezdeyiz. Yanımızda da bu bölgede otuz beş yıldır pilavcılık yapan değerli bir isim Zeki Usta ile birlikteyiz. İyi bir pilav nasıl hazırlanır hem onu sizlere anlatmaya çalışırız. Hem de tabii bir sokak lezzeti olarak pilavın önemini, bu alana ve bu lezzete katkılarını birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Zeki Usta.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. otuz beş yıl, yıl dedim.
Çok teşekkürler.
Kolay değil otuz beş yıl bir meslekte ayakta kalmakta.
Evet.
Nasıl ayakta kalabildiniz? Nasıl başladınız? Bugünlere nasıl geldiniz? Bir hikayenizi anlatın bize.
Şimdi otuz beş yıl burada nasıl ayakta kaldım? Ben her zaman söylerim, her zaman söylediğim bir şeydir benim. Önce işini seveceksin, işini severek yapacaksın.
Hı hı.
Karşındaki müşteriye, gelen misafirine çok değer vereceksin.
Diyeceksin.
Yani bu şekilde ayakta kalınır.
Bir seyyar arabayla başladınız değil mi önceleri?
Tabii seyyar arabayla başladım.
Hı hı.
Seyyar arabayla da devam ediyorum.
Misafirlerini gün boyunca ağırlıyorsun tabii ama sabah itibariyle mi başlıyor hizmetiniz? Kaça kadar devam ediyor?
Sabah başlıyoruz.
Hı hı.
Yani hizmete sabah başlıyoruz. Sabah neyle başlıyoruz? İşte e, ne bileyim e, su böreğimiz var.
Hı hı.
Sabah kahvaltımız var. İşte e, tavada yumurtamız var falan.
Hı hı. Hı hı.
Bu tür başlıyoruz işe. Bir daha akşam geç vakite kadar, yani burada kap- kapalı çarşı kapanıncaya kadar buradayız.
Ama tabii sizin ana lezzetiniz, yıllardır peşinde koştuğunuz lezzet pilav. Değil mi?
Yani esas benim, yani evet, yani esas esas mesleğim pilav.
Pilav çeşitlerimiz ve sunumlarımız esas mesleğin.
Yani esas, esas evet, evet.
Esas lezzetin de o zaten. Ee, nasıl bir pilavdan bahsediyoruz? Pirinç pilavı tabii ki.
Biz e, genelde pirinç pilavı yapıyoruz.
Hı hı.
E, zaman zaman e, çeşit olarak e, bulgur pilavını da katabiliyoruz içine.
Biliyoruz. Hı.
Yani bu e, senenin belli e, şeylerinde, dönemlerinde, günün uzun olduğu tarihlerde şeker hastalarına <laughs> pişiriyoruz, yani öyle şeyimiz var.
Dönemlerinde. <laughs> Bulgur pilavı da pişiriyoruz. Evet. Peki sunumlarınız da farklılık gösteriyor.
Sunumlarımız farklı gösteriyor. Şöyle bir şey. Bu e, yıllardan beri e, sokak pilavı olarak adlandırdığımız e, pilavımız.
Hı hı. Onun sunum şekli, evet.
Taban, bu, bu sunum şekli, tabağın üzerine kağıt, kağıdın üzerine pilav, e, bu şekilde e, <laughs> tavuk ve domates bir şekilde.
Pilavın üstüne tavuk ve domates, mısır da var herhalde, o değişebiliyor içeri.
Yani evet, yani içinde isteğe bağlı olarak koyuyoruz.
Ne sağlıyor peki o kağıdı kullanma amacımız nedir?
Şimdi biz e, başladığımızda, ilk başladığımızda e, şu tabak yıkanmasını istedik. Öyle düşündük ama sonra müşterimiz şunu söyledi bize.
Hı hı.
Bu kağıt pilavın içindeki yağı emiyordu. O daha güzel dediler.
Hmm. De, evet.
Ondan sonra biz tekrar bu işe, sokak pilavına sunum yaptık.
Sunumu yaptık. Siz gün boyunca dışarıya sipariş de veriyorsunuz sanırım.
Tabii, tabii, tabii. Siparişimiz devam.
Haftanın yedi günü açık mıyız?
Yedi gün açıkız.
Açız. Sabah, akşam hizmet veriyoruz.
Yedi gün açık. Sabah akşam evet, hizmet.
Ee, şimdi tabii lezzetli, sağlıklı bir pilav nasıl hazırlanır? Püf noktaları nelerdir?
Şimdi lezzetli bir pilav e, nasıl hazırlanır? Püf noktaları nelerdir? E, şöyle anlatayım.
Ustaya göre değişir herhalde bu ama
Yani ya şöyle, her ustanın bir el mahareti vardır.
vardır.
Ama tabii ki en önemlisi pirinci tanımak.
İyi bir pirinç kullanmak.
Pirinci iyi bir, iyi bir pirinç kullanmak ve pirinci de tanımak.
Hmm.
Her pirinç aynı suyla pişmez, her pirinç aynı yağla pişmez. Yani e, bundan önceki ustalarımız da çok çok güzel pilavlar yapmışlar. E, şu anda da aynı şekilde çok çok güzel e, pilav üreten arkadaşlarımız var ama biz de bunun içerisinde e, müşterimizin takdirine bağlı e, iyi de, diye pilavımız yani.
Hı hı. Biz de çekim öncesi tattık.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.